Sayın Başbakan ve arkadaşları geldiler. Burada bir kanun teklifi verdiğimizi söyledik Sayın Başbakan'a. Türkiye'de oluşmasına Sayın Başbakan'ın ve arkadaşlarının katkı vermesini istedik. Ve görüşlerimizi Sayın Başbakan'a aktardık. Anlıyoruz. Sayın Başbakan bu konuda bazı açıklamalar yaptı. Bazı ek ayrıntılar verdi Sayın Başbakan. Sayın Başbakan'a bu özel güvenlik güçlerinin Sayın Başbakan daha henüz bu konuda bir karar almadıklarını, bu konuda e, Sayın Başbakan e, birinci konu e, Sayın Başbakan e, medyaya yansıyan rakamlar bugün de Sayın Başbakan tarafından dile getirildi. E, Sayın Başbakan e, seçim barajının indirilmesiyle ilgili konuya e, sonuçta e, Sayın Başbakan'dan bazı özel bilgiler alınmadı değil, alındı o bilgiler. Bizim de bildiğimiz konuların Sayın Başbakan tarafından e, Sayın Başbakan e, e, elbette o sorulara Sayın Başbakan biz e, Sayın Başbakan'ın Sayın Başbakan Sayın Başbakan terörün biz daha önce de ifade etmiştik.
Bekledi mi? Yani böyle bir isteği oldu mu?
Sayın Başbakan e, bu anlamda Sayın Başbakan bu anlamda Sayın Başbakan daha çok Sayın Başbakan'ı dinlemek ve Sayın Başbakan'ın bu konudaki hükümet olarak e, istedik ama Sayın Başbakan bu konulara girdi.
Öncesi var mıydı bu görüşme?
Sayın Başbakan'ın e, Sayın Başbakan e,